Selam dostlarım, ben Ayremix ve bugün sizlerle beraber Mortal Kombat 1'de Ermac oynayacağız, yeni karakteri. Ranked'da zaten daha Ranked'ın başındayız. Sizlere bir miktar göstermek istiyorum. Gerçekten combo potansiyeli, cancel'ları çok iyi bir karakter. Karşıma da şans eseri Sine geldi. Haşmetli Sine lakabıyla hatırlarsınız kendisini. Hemen cancel'ımızı atalım. Throw'dan bir combo. Tabi bitiremedim maalesef. Şöyle ki şu anda Ermac'in low opsiyonları çok iyi değil arkadaşlar. Öyle olduğu için, bu arada kalktım. Öyle oldukları için, yani karakter öyle olduğu için daha çok cancel odaklı oynamak zorunda kalıyorsunuz karakteri. Oradan yakalasaydım benim için güzel olabilirdi. Şöyle low deneyelim. Çok yanlış bir punish. Throw'a alırsam kazanırım diyecektim ama rakibim güzel bir mikro duck attı. Hemen geçelim şuraya. Güzel.
Round 2. Fight.
Rakibimizi yakaladık. Ah, yapamadım devamını. Benim hatam. 452 vurabildim sadece. Orada komboyu düşürdüğüm için. Geriye basarken kazayla yukarı bastım. O benim için bir problem yarattı. Bu arada Sub-Zero çok güzel punishliyor Ermac. Rakibim çok fazla throw oyununa gitmeye başladı. Güzel bir hamle.
Finish him.
<laughs> Zaman azaldığı için rakibimin telaş yapacağını düşündüm.
Ermac wins.
Ve öyle oldu aslında. Yani zamanın azaldığını görünce bir anda üstüme bir dash atma gereksiniminde bulundu. Öyle olunca da benim dashlerim daha hızlı olduğu için, çünkü Ermac'in dash hızı gerçekten muazzam iyi. Özellikle back dash hızı inanılmaz iyi.
Round one. Fight.
Öyle bir şey oldu. İlginç bir start çünkü yani tahmin etmezdim bu kadar riskli oynamasını. Orada şey kaçırmak benim hatam tamamen. Bunu punishleyecek mi diye denemek istedim. Birçok insan bunu punishlemeyi unutuyor. Ay yanlış bastım. İkinci hitini yedim. Okey. Yapacak bir şey yok. Dener diye tahmin ediyorum. Bu olmadı. Çok çok kötü oynadım. Ne oldu orada? Ya teleportu sırtına vururum diye düşünerek attım.
Round two. Fight.
Kalktım bu arada. <laughs> Kalktım, yattım. Lafını çok kullanıyorum. Bazılarınız da hoşlanmıyorsunuz. Kusura bakmayın ama bazen gerçekten yaptığım şey hiç ekranda yansımayınca ben de şaşırıyorum. O yüzden böyle bir tepki veriyorum genelde. Çok yalap şalap oynadım konuşmanın esnasında. Benim hatam. Slide atar diye tahmin ediyorum. Atmadı. Low teleport atacaktım.
Ya zıpladım ama yetişmedi. <laughs> Bir tık daha rakibimi okuyabiliyorum. Şu anda overhead'den daha fazla hamle yapabiliyor. Aslında rakibimi okumamdan ziyade şu an bir tık karakterin hakimiyetsizliği var maalesef üzerimde.
Round 1. Fight.
<laughs> Bu birazcık anlık oldu benim için. Overhead dener mi acaba? Çok ilginç. Anlıyorum. Şöyle ki low projectile attım. Ama low projectile rakibimin cameosuna isabet etti. Böyle bir şeyi beklemiyordum. Bu bir tık abartı oldu. Yani o slide <coughs> birazcık 526 hasar. Bazı insanlar Ermac'in hasarının olmadığını söylemişti ama bence gayet iyi hasarı açıkçası.
Round 2. Fight.
Ben oldukça iyi olduğunu düşünüyorum en azından. Orada bir şey bastı zannettim. Yani öyle bir algıya kapıldım. Benim hatam. Onu atmamıştım. Çok kötü oldu benim için.
Final round. Fight.
Benim buradan acilen çıkmam lazım öncelikle. Çünkü köşede kaldığım zaman beni zaten Sub-Zero'ya karşı çok etkiliyor. Köşe avantajı her zaman Sub-Zero'yu güçlü kılmıştır. Eğildim. Yine bir köşe. Hemen köşeden çıkalım. Wake up down bir.
Güzel. Yanlış bastım. Kazandım.
Finish him.
Düşürdüm orayı da. <laughs> Dediğim gibi karaktere hakim olmadığımdan kaynaklı bir tık sorun yaşadım.
Ermac wins.
Bir de oyunumuz gerçekten basit bir karakter değil arkadaşlar. Yine de güzel bir oyuncu. Eskiden tanırdım kendisini. Yani eskilerden tanıyorum kendisini. Teşekkür ediyorum. Maçlar için ellerine sağlık. Orada sonda gerçekten teleportu hiç düşürmemem lazımdı. Korkunç bir hataydı. Allah'tan down 1'le kapatabildik <laughs> orayı.
Round
Karşımıza Kitana gelmiş. Low denemesi. Tutturamadım. Pat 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 pat. Ah, köşe olduğu için bir tık patladım. Köşedeyken teleportun timingi farklı oluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun ölmekte. Hadi canım. Yeteneği atarkenki eğilmesi beni kesti. Çok iyi. Çok iyi. 2'nin range'i harika olduğu için 2'nin range ile beraber bu round'u aldık. Aldık herhalde. Güzel.
Round 2. Fight.
Eyvah. Punishlemeyi bilmiyormuş. Pat pat pat. Hop. Yakalayamadık Janet'la ama olsun.
Finish her.
Güzel. Karakterin range'i çok iyi. Hasarı gayet yeterli. Low ataklar konusunda sıkıntısı var. Yani low atağı yok arkadaşlar. O yüzden bol bol cancel ve throw, rush down throw oyunu döndürmeniz gerekiyor. Sürekli böyle cancel throw, cancel throw, cancel throw şeklinde takılmanız gerekiyor. Haberiniz olsun, karakterde oyun planı bu şekilde. Buradan temizinden bir 428'imizi vuralım. Gayet okey bence. İyi, çocuk beni temiz punishleyemedi. Onu atmamıştım. Kalkıp şey atmıştım. Olsun. Yok artık. Eyvah. Buradan beni dövebilir. Di. Dövdü. Şeyi çok karıştırıyorum ya. <laughs> X ile kareyi çok karıştırıyorum şundan sonra. Güzel. Çok iyi girdi armor'lara. Abi gerçekten mi? Orada sıra bana geçti diye o kadar eminim ki. Yani geçtiğine o kadar emindim ki. Güzel throw. Fatal Blow'una dikkat etmem gerekiyor. O benim canımı sıkabilir. Throw oyununa gideceğim. Bam bam. İşte bu kadar.
Final round. Fight.
454. Let's go.
Benden fena korkuyor. Korkmalı da öldü.
Finish her.
Gerçekten çok iyi. Ve ikinci fatality'sini göstermek istiyorum size Ermac'in. Güzel bir mumya referansı yapmışlar. <laughs> Çok iyi.
Fatality. Ermac wins.
Gerçekten çok iyi. Ya ben genel olarak karakteri çok beğendim arkadaşlar. Yani epey eğlenceli bir karakter. Tabii ki üzerine inanılmaz çalışılması karakter. Diğer karakterler gibi böyle oturup bir günde iki günde öğrenebileceğiniz bir karakter olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Bir tık daha kendinizi zorlamanız gereken ve bir ayın sonunda gerçekten hakkını vererek oynayabileceğiniz bir karakter olduğunu düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu lütfen beğenmeyi ve Ermac'i nasıl bulduğunuzu yorumlarda belirtmeyi unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim.